Bir gece çıkmıştım, yürüyordum ben de öyle. Gitmiştim bir parka, oturuyordum sessizce. Bir kızın bana doğru geldiğini görünce kafamı eğdim öne, bekliyorum öylece. Kız geldi, izin almadan yanıma oturdu. Kafası göklerde bir şeyi seyrediyordu. Gözleri yaş dolu, damlalar dökülüyordu. Hayattan bezmişti, bunu belli ediyordu. Hey kızım, anlat hadi, nedir seni ağlatan? Gecenin bu saatinde dışarı çıkartan, bir sevgili miydi senin içini parçalayan? Benim derdime bulunamaz inan hiçbir derman. Derdi veren Allah'sa dermanı da vardır elbet. Derdim yok, sadece yıldızları sen de seyret. O zaman içindeki derdini sen de beklet. Yalnız kaldığında dersin kaldım yine ben de tek. Kendine çok iyi bak, hadi ben gidiyorum dedi ve gitti, arkasından seyrediyorum. Saat geç olmuştu, ben de eve gidiyordum. O gece uyumadım, hayaliyle yaşıyordum. İki gün o parka gitmedim, dayanamadım. Üçüncü gün hemen oraya ben de damladım. Bir mektup görünce koşarak elime aldım. İçinde yazanları size aynen anlatayım. Merhaba Ramazan, mektubu buldun sonunda. Kısa ve öz yazdım içimdeki aşkımı da. Parka giderken seni görmüştüm, geldim yanına. Son kez olsa da doya doya bakmıştım ben sana. Bu mektubu okuduktan sonra sakın üzülme. Ben yokum artık, rahatsız etmeyeceğim seni de. Hani sen sormuştun seni ağlatan neydi be? Beni ağlatan sendin, anladın mı şimdi söyle. Mektubun son kıtasını okumayacağım. Ölene dek inan ben de hep kahrolacağım. Ama sen şunu bil, yanına ben varacağım. Cehennem ateşinde sana sarılacağım. Lay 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 lay.